Evet arkadaşlar, günaydınlar. Ee, yüzümüz gözümüz biraz şiş, kusura bakmayın. Ee, biliyorsunuz yaklaşık bir elli dakika önce Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir tweet geldi. Nasıl bir tweet arkadaşlar? Biliyorsunuz yarından itibaren e, normalleşme sürecinde e, okulların kademesi, kademeli açılma e, süreciyle alakalı bir tweetti. Okul öncesi, özel eğitim okul ve sınıfları, özel eğitim ve rehabilitasyon merkezleri, sekiz ve on ikinci sınıflar, destekleme ve yerleştirme kursları, takviye kursları, yani dershanelerden bahsediyor. Yarından itibaren arkadaşlar gözünüz aydın, açılıyor. Ee, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ben tweet açıklamaları ekleyeceğim. Ee, yarından itibaren D Y K oluyor değil mi? <laughs> Evet, okulun D Y K kursları, yani okullar açılıyor sekiz ve on ikiler ama. Diğerleri arkadaşlar bir Haziran'a kadar hepsi uzatıldı. Anaokulları, özel eğitim okul ve sınıflar, özel eğitim rehabilitasyon merkezleri, sekiz ve on ikinci sınıflar, destekleme ve yerleştirme kursları, takviye kursları, yani dershaneler. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Ee, yarından itibaren e, inşallah, inşallah yani bir an önce bütün kurumların hepsi açılır da inanın bu e, yasaklardan inşallah bir an önce kurtuluruz. Yorumlara gelin. Yorumlarınızı merak ediyorum. Ee, bu kadar da. Sabah sabah tweet'i gördüm. Hem hoşuma gitti. Yani <laughs> sizinle bunu paylaşmak istedim. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Fazla da uzatmayayım.